Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Size bugün bir e, yongalı e, aşı göstereceğim. Yaklaş, yaklaş. Şöyle, şöyle yongasıyla beraber çıkarıp, yongasıyla şöyle, tamam, tamam. Şöyle yongasını kaldırın. Şuraya vurun arkadaşlar. Ha şöyle. Çok basit bir aşı sistemi. Yapsın ve öğrensin. Ha böyle. Ha şöyle hava aldırmayın. Ha şöyle. Ha şöyle de üzerine bastırarak, gözü kırmadan üzerine bastırarak şu ipi de çekin, anaca yapışsın. Ha şöyle. Çok basit arkadaşlar. Yapabilirsiniz, korkmayın. Şu gözü dışarıda mutlaka gözüksün. Bu kadar arkadaşlar.
Eline sağlık.
Hayırlar, hayırlı Ramazanlar olsun.
E, eline sağlık hocam.
Sağ olun, teşekkür ettik. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün e, amcam oğlu Hannan Yıldırım'ın e, bahçesindeyiz. Biz bunları arkadaşlar e, dokuz Mart iki bin yirmi beşte aşılamıştım. Bu aşılama e, videomda zaten e, YouTube kanalımda var arkadaşlar. Bugün tekrar aşılarımızın başına geldik. Şöyle bir yakında da göster. Aşılarımızın başına geldik. Elhamdülillah. Aşılarımız çok güzel olmuş arkadaşlar. Büyümüş. Ee, şunları da bir göster. Şunları da bir göster. Maşallah arkadaşlar. Bak şuraya atmışım tutmuş. Buraya attım tuttu. Buraya atmış e, tutmuş arkadaşlar. Şuna da bir tane arkadaşlar yarma kalem yapmıştım. Yarma kalem yapayım dedim.
Evet.
Ee, o da e, sonucu çok güzel arkadaşlar.
Bu e, Maraş'ın e, menşur arkadaşlar Abbas inciri bu. E, hem yemeliği çok güzel hem de e, pazarı olsun kurutmalı çok güzel arkadaşlar. Şu an sonuç videomuz bu arkadaşlar. Bunu daha önceki yaptığım e, videonun çalışmanın sonuna bunu sizler için ekleyeceğim ve tekrar paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.